İDEV Sesli Kitap. Her güne bir ders.
Haftanın hadisi yüz altmış birinci ders. Müslümanların birbirlerine karşı durumu. Hadisin kaynağı Buhari bir ve Sıla bölümü altı bin on bir, Müslim bir ve Sıla bölümü iki bin beş yüz seksen altı. Hadisin Türkçesi Numan İbni Beşir radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. Müminler birbirlerini sevmede, birbirlerine acımada ve birbirlerini korumada bir vücuda benzerler. Vücudun bir uzvu hastalandığı zaman diğer uzuvlar da bu sebeple uykusuz ve ateş içerisinde kalırlar. Hadisten ne anladık? Müslümanlar dinde kardeştirler. Birbirleri üzerinde çeşitli hakları ve birbirlerine karşı çeşitli görev ve sorumlulukları vardır. Bu çerçevede Müslümanlar birbirlerini sevmek, birbirlerine yardımda bulunmak ve birbirlerine sahip çıkmak durumundadırlar. Dolayısıyla birbirleriyle kenetlenmek, birlik ve beraberlik içinde hareket etmek, birbirlerini gözetmek ve kollamak zorundadırlar. İşte hadiste Müslümanların bu durumuna işaret edilmiş ve birbirlerine karşı görev ve sorumlulukları açısından bir bedenin organlarına benzetilmiştir. Bir beden sağlıklı olduğu müddetçe organları birbiriyle uyum içinde çalışır ve hepsi aynı amaca hizmet edecek şekilde işbirliğiyle hareket ederler. Bir yere gidildiğinde ayaklardan biri o tarafa giderken diğer ayak ona muhalefet etmez. Bir iş yapıldığında ellerden biri o işi yaparken diğer el onun aksini yapmaz. Yemek yendiğinde mide görevini yaparken bağırsaklar farklı bir iş yapmaz. Organlardan biri hastalandığı zaman diğer organlar da bundan etkilenirler. Göz uykusuz kalır, beden rahat hareket edemez hale gelir. Aynen bunun gibi Müslümanlar da birbirleriyle kenetlenen, aynı amaca hizmet eden, aynı hedefleri gerçekleştirmeye çalışan, bunun için uyum ve disiplin içinde hareket eden dinamik bir yapıdadırlar. Onlardan biri sıkıntı çektiği zaman diğerleri de ondan dolayı bu sıkıntıyı çekerler. Birinin başına bir bela geldiği zaman diğerleri onun yardımına koşarlar. Biri borç altına girdiğinde diğerleri ona destek verip borcunu kapatmasına yardım ederler.
Biri hastalandığında ona dua eder, ziyaretinde bulunur ve tedavi için yardımcı olurlar. Birinin taziyesi olduğunda onu yalnız bırakmaz, derdine ortak olurlar. Böylece Müslümanlar birbirlerinin derdine ortak olur, birbirlerini yalnız ve yardımsız bırakmazlar. Çünkü birbirlerine karşı duyarsız ve ilgisiz kalamazlar. Diğer bir ifadeyle söylenecek olursa olması gereken budur ve Müslümanların bu şekilde olması gerekir. Çünkü sahip oldukları iman ve aralarındaki İslam bağı bunu gerektirmektedir.